Selim, okulda küçük bir hata yapmıştı. Kalbi pırpır ediyordu. Çünkü bu hatayı nasıl düzelteceğini bilemiyordu. Aklına bir fikir geldi, acaba yalan mı söyleseydi? Böylece kimse anlamazdı. Tam o sırada babası, Selim'in düşünceli halini fark etti. Yanına oturdu ve şefkatle gülümsedi ve onu dinledikten sonra, "Selimciğim," dedi, "sana çok eski bir hikaye anlatmak isterim. Belki de sana yardımcı olur." Babası anlatmaya başladı. Genç İmam Ebu Hanife, bir zamanlar uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Yanında değerli malları vardı. Yolda eşkıyaların olduğu haberini aldı. Herkes mallarını saklamaya çalışıyordu. İmam Ebu Hanife ise farklıydı. Mallarını gizlemedi, olduğu gibi bıraktı. Eşkıyalar geldiğinde, herkesin eşyalarını aradılar. İmam Ebu Hanife'ye de sordular, "Senin neyin var?" İmam Ebu Hanife, hiç çekinmeden, "Yanımda şunlar şunlar var," diye dürüstçe söyledi. Eşkıyalar şaşırdı. Daha önce hiç böyle bir dürüstlükle karşılaşmamışlardı. Eşkıya başı, İmam Ebu Hanife'nin gözlerinin içine baktı. O kadar dürüst ve samimiydi ki, eşkıya başı bile etkilendi. "Senin gibi dürüst birine dokunmayız," dedi. Böylece İmam Ebu Hanife, dürüstlüğü sayesinde hem mallarını kurtardı hem de eşkıyaların saygısını kazandı. Doğruluk, onu her türlü kötülükten korumuştu. Babası hikayeyi bitirdiğinde, Selim'in gözleri parlıyordu. İmam Ebu Hanife'nin cesareti ve dürüstlüğü onu çok etkilemişti. Yalan söylemenin aslında ne kadar ağır bir yük olduğunu anladı. Derin bir nefes aldı. Kalbinde bir sıcaklık hissetti. "Baba," dedi, "ben de doğruyu söyleyeceğim." Okula gittiğinde, yaptığı hatayı öğretmenine anlattı. Öğretmeni, Selim'in dürüstlüğüne çok sevindi. Selim, doğruyu söylediği için kalbinde büyük bir huzur hissetti. Sanki omuzlarından kocaman bir yük kalkmıştı. Doğruyu söylemek, insanı gerçekten de çok rahatlatıyordu. Selim, o günden sonra her zaman dürüst olmaya karar verdi. Çünkü biliyordu ki, doğruluğun huzuru her şeyden değerliydi.